Hepinize selamlar dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Turkcell hatları için günlük 1 GB nasıl kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Lütfen videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız böyle yeni gelecek içeriklerden hemen faydalanabilirsiniz. Hızlı bir şekilde arkadaşlar videomuza geçelim. Telegram kanalımın linkini de bırakıyorum açıklama kısmına. Oraya da gelebilirsiniz. Yeni içerikler paylaşmaya başladık arkadaşlar. Oraya da sizleri beklerim. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Arkadaşlar kampanyamızı Paycell uygulamasından yapacağız. Nasıl yapacaksınız? Ben zaten size göstereceğim. Hiç uğraşmanıza bile gerek kalmayacak. Sadece de Paycell'i indirmeniz yeterli. Paycell'i indirdikten sonra girelim arkadaşlar. Niye bu kadar geç girdi? Tamam. Girdikten sonra arkadaşlar şifrenizi yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra arkadaşlar böyle bir sayfaya atacak sizi. Burada direktmen hediye dünyam kısmına geleceksiniz. Bakacaksınız ne kadar puanınız var. Benim şu an 1100 puanım var. Ben kampanyayı yaptım tabii ki. Puanınızı öğrendikten sonra arkadaşlar sağ en alttaki fırsatlar kısmına gelin. Yani kampanyalar kısmı diyeyim, özür dilerim. Siz buraya geldiğinizde bu seçeneklerin içinde size şu şekilde arkadaşlar bakın. Sana özel işaretli 1000 puan gösterecek arkadaşlar. Siz ona basacaksınız, 1000 puanınızı alacaksınız. Yani videonun ben bir köşesine koyarım. Ben de göstermişti ama artık 1000 puan aldıktan sonra arkadaşlar o gösterge bende kayboldu. Buraya geldikten sonra arkadaşlar size 1000 puan verecek. Bu 1000 puanla da buradan 1 GB alabilirsiniz. Gördüğünüz üzere şurada zaten görünüyor. Kanıtlı olsun diye size mesajı da göstereyim ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tebrikler, Paycell uygulamasına giriş yaparak bir hafta geçerli 1000 puan kazandınız diye bize mesajı da bildirdi. Kampanyamız bu kadar basit arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarla görüşmek üzere dostlarım.